Böyle bir kaos ortamını yaşadı. Böylece biz 1 Kasım seçimlerine geldik. 1 Kasım seçimlerine gelirken, evet, biz de Türkiye genelinde tüm teşkilatlar bir muhasebe yaptık. Hatamız neydi, kusurumuz neydi diye bir muhasebe yaptık, iç muhasebe yaptık. Ve ona göre seçimlere bir hazırlık yaptık. O seçimlere girdik. Seçimlere girerken şunu yaşadık Türkiye'de. Hiç ummadığımız, partide hiç görevi olmayan insanlar sokaklara döküldüler.
Benim benim yatırım ne yapacağım, nasıl yatırım yapacağım?
Tamam, tamam, tamam inşallah.
Geliyor kuru var. 3 ay onlar. Aa, sen başa.
1 Kasım seçimlerine giderken o bir aylık süre içerisinde öyle bir heyecan, öyle bir motivasyon oluştu ki Türkiye'de. Bu Allah'ın vergisidir, bizim becerimiz değildir. Bütün insanlar sokağa döküldüler. Kendilerini borçlu hissettiler adeta. Yeniden istikrarlı süreci yakalamak, yeniden AK Parti'yi iktidar yapmak için herkes kendisini borçlu hissetti. Yaşlısı genci, kadını erkeği, daha önce siyaset yapmış, bir önceki seçimlerde belki aktif olarak görev yapmamış insanlar, herkes sokaklara döküldü. Yurt içinde, yurt dışında. Çalışmaya gücü yetmeyenler, yurt dışında olup da uzak diyarlarda olanlar, ülkemiz içindeki duyarlı insanlarımız seccadelerine kapandılar. Sabahlara kadar Allah'a yalvardılar. Yasinler okudular, Fetih sureleri okudular. Ya Rabbi, AK Parti'yi, bu iktidarı başımızdan alırsan Filistin'deki kimsesizlere kim sahip çıkacak diye dua ettiler. Somali'deki kimsesizlere kim sahip çıkacak diye dua ettiler. Gözyaşı döktüler. Somali'deki, Malezya'daki, Hindistan'daki, Afganistan'daki, Pakistan'daki, Bosna'daki, Bulgaristan'daki, Batı Trakya'daki, Almanya'daki, İsviçre'deki, Hollanda'da, bilmediğimiz, dünyanın birçok yerindeki ismini bilmediğimiz insanlar sabahlara kadar dua ettiler. Gözyaşı döktüler. Ya Rabbi, eğer Türkiye giderse bize kim sahip çıkacak? Mazlum milletlere kim sahip çıkacak diye gözyaşı döktüler, dua ettiler.
O dualar samimiydi. İşte 1 Kasım seçimlerinin %49,5'luk zaferin sonucu bilesiniz ki Allah'ın bu millete bahşettiği bir zaferdir. Bu milletimizin bir zaferidir. Bu demokrasinin zaferidir. Ve Allah'ın yeniden nasıl ki geçmişte Çanakkale Harbi'nde bu millete Allah yardım etmişse, Sakarya'da Dumlupınar'da Allah nasıl yardım ettiyse, 1 Kasım seçimlerinde Allah yeniden birçok mazlum milletlerin hamisi durumunda olan Türkiye'ye yeniden Allah yardım etmiştir. Ve uçurumun kenarından dönmüştür Türkiye. Basit bir seçim, basit bir zafer değildir 1 Kasım seçimleri. Değerli kardeşlerim, bundan dolayı Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz böyle bir zaferle bizi mutlu kıldığı için. 7 Haziran seçimleri akşamı nasıl bir mutsuzluk yaşadıysak, onun rövanşını 1 Kasım akşamı kat be kat fazlasıyla mutluluğu ciğerlerimize, yüreğimize kadar hissederek bu millete yaşatan Rabbimize hamd ediyoruz. Milletimize teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu seçim milletimizin başarısıdır dedik. Bu başarıyı hiç kimse kendinden menkul kılmasın, kabul etmesin. Bu başarı milletin başarısıdır. Bu başarıdan dolayı hiçbirimizin kibir, böbürlenme gibi bir takım davranışlar içerisine girmeye hakkımız yoktur. Biz mütevaziliğimizi korursak bundan sonraki süreçte de Allah'ın nusreti yanımızda olacaktır. Asla kibire kapılmadan, böbürlenmeden, insanlara tepeden bakma pozisyonlarımızı elimizin kenarıyla, elimizle kenara itmek suretiyle bu siyasi yolculuğumuzu sürdürmek mecburiyetindeyiz. Ve insanlara yaklaşırken hiç kimseyi dışlamadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden, insanları sadece ve sadece yargılama hakkının Allah'a ait olduğunu bilmek suretiyle siyaset yapmak mecburiyetindeyiz.
Cenab-ı Hakk'ın güneşi sabah doğarken nasıl ki hiç kimseyi ayırt etmeden bu Alevidir, bu Sünnidir, bu Kürttür, bu Türktür, bu CHP'lidir, bu MHP'lidir, bu HDP'lidir, bu AK Partilidir gibi bir ayrım Allah nasıl ki yapmıyorsa, güneşi herkesin üzerine, merhameti herkesin üzerine eşit bir şekilde yansıyorsa, biz de siyasi yolculuğumuzda insanlara yaklaşırken Allah'ın insanlara yaklaştığı merhamet anlayışıyla yaklaşmak mecburiyetindeyiz. Hiç kimseyi dışlamaya hakkımız yok. Bundan sonraki siyasi yolculuklarımızda mutlaka bu temel felsefeyi gözümüzün önünde bulundurması gerekir. İnsanları yargılayacak olan Allah'ın kendisidir. Değerli dostlar, Türkiye çok önemli süreçlerden geçiyor. Hamdolsun hükümetimizi kurduk. Programları açıklandı, acil eylem planları açıklandı ve acil eylem planları seçim meydanlarında neleri vaat ettiysek bunları tek tek hayata geçirmeye başladık. Bir kısmı yönetmeliklerle, bir kısmı yasal düzenlemelerle. Yönetmeliklerle olanlar hemen uygulamaya konuldu. Yasal düzenlemelerle olacaklar da 3 aylık ve 6 aylık süreler içerisinde Başbakanımız bunların eylem planında takvimini açıkladı biliyorsunuz. Bunlar hepsi inşallah hayata geçirilmiş olacak. Bu konuda hiç endişeniz olmasın. Türkiye'nin biliyorsunuz 1 Kasım seçimi, 7 Haziran seçimlerinden sonra 20 Temmuz günü Şanlıurfa'da meydana gelen olayların sonucunda Türkiye güvenlik noktasında farklı bir kulvara girmek suretiyle Doğu ve Güneydoğu illerinde teröre karşı bir operasyon başladı. Ve 22 Temmuz 2015 tarihinden itibaren de bu operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. Gerek Sayın Cumhurbaşkanımız, gerekse Başbakanımızın müteaddit defalar açıklamalarını hepiniz biliyorsunuz. Kökü kazınıncaya kadar, son terörist dahi temizleninceye kadar bu mücadele devam edecek. Allah'ın izniyle. Ve yıllardan beridir bu ülkede kangrene dönüşmüş olan terör olayları inanıyorum ki yakın bir zamanda inşallah Türkiye'de kökü kazınacak ve temizlenecek.
Bunun mücadelesini güvenlik güçlerimiz veriyorlar. Ve bütün güvenlik güçlerimize, polislerimize, askerlerimize bu mücadelelerinde üstün başarılar diliyoruz. Bugüne kadar hayatlarını kaybeden gerek güvenlik güçlerimiz gerekse terörden dolayı hayatlarını kaybeden masum vatandaşlarımıza Allah'tan bir kez daha rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Değerli dostlar, inanıyoruz ki Allah'ın izniyle o bölgede terör olayları bittikten sonra o Türkiye'nin yıllardan beridir başına bela olan Kürt sorunu gibi göstermeye çalışan sahte Kürtçülerden de bu ülke temizlenmiş olacak. 7 Haziran seçimleri öncesinde ellerine saz tutuşturmak suretiyle şirin gösterdikleri birilerinin şimdi vatandaşlara söyleyecek bir cümlesi, bir kelimesi kalmadı. Demokrasiden, özgürlüklerden bahsedenler Doğu ve Güneydoğu'da camilerimize saldırdılar. Okullarımıza saldırdılar, hastanelerimize saldırdılar. Masum insanlarımızı günlerce evlerine hapsedilmesine vesile oldular. Bunların hiçbirisinin samimi olmadığını bilmemiz gerekiyor. İnsanlarımıza da anlatmamız gerekiyor. O bölgedeki insanlarımız artık yavaş yavaş tabloyu gördükleri için dün mü evvelsi gün Van'da bir miting yapmaya kalktılar. Van Belediyesi'nin belediye işçilerine çekmiş olduğu mesaj var elimizde. Eşinizi, çocuğunuzu alın, miting alanına derhal gelin. Gelmeyenler hakkında belediye işlem yapacaktır diye utanmadan, sıkılmadan bu mesajı belediye çalışanlarına, HDP'li belediye başkanı belediye çalışanlarına bu mesajı çekmiştir. Bütün bunlara rağmen mitingleri fiyaskoyla sonuçlanmıştır. Artık o bölgedeki insanlarımız da bunlara prim vermiyor. Bunlara artık inanmıyor. Sokaklara davet etmelerine aldırış etmiyorlar ve hiçbir davetlerine icabet etmiyorlar. Allah'ın izniyle milletimiz oradaki gerçekleri görmeye başladı.
Devletimiz güvenlik güçleriyle oradaki terör pisliklerini temizleye temizleye inşallah ülkemizin dışına çıkaracak, bitirecek. Bunda gerek Cumhurbaşkanımız gerekse hükümetimizin kararlı olduğunu ifade etti. Onun için bizler buradan dua edeceğiz. İmkanlarımız dahilinde ben burada Kütahya Teşkilatımıza, Kütahya Belediye'mize kendinize bir kardeş ilçe, kardeş il belirleyin. Ve ekibinizle birlikte ziyaretler yapın ki oradaki insanlarımızın moral ve motivasyona şu dönemde ihtiyacı var. Gönüllü olarak gitmek isteyenler varsa gönüllü olarak gönderebiliriz. Bakın biz oradan 6 tane il başkanımızı 3 kademe, hem kadın kolları hem gençlik kolları hem de ana kademe il başkanlarımızı, 10 tane de ilçe başkanımızı Afyon'daki toplantıya davet ettik. Ve Sayın Başbakanımızla birlikte öğlende oradan gelen kardeşlerimizle birlikte yemek yedik. Ve onları dinledik. Sıkıntılarını dinledik. İnşallah Sayın Başbakanımız da bugün basın toplantısında açıkladı. O bölgeye genel başkan yardımcılarımızdan, bakanlardan illere sorumlu arkadaşlar tayin ettik. Bu ziyaretleri sıklaştırmamız gerekiyor. Oradaki arkadaşlarımızın moral ve motivasyona ihtiyacı var. Onun için bu sadece hükümetin veya AK Parti'nin görevi değildir. Biz daha fazla duyarlılık göstermek suretiyle bu işin öncülüğünü yapmamız gerektiğine inanıyorum ve burada paylaşıyorum. Bir başka konu değerli arkadaşlar, seçimlerden önce biliyorsunuz bütün muhalefet partileri anayasa değişikliği ile ilgili hemfikirler. Anayasanın değişmesini muhalefet partileri de seçim beyannamelerinde açıkladılar. Biz de açıkladık. Sayın Başbakanımızın siyasi parti liderlerini mecliste gerek Cumhuriyet Halk Partisi gerekse Milliyetçi Hareket Partisi liderlerini ziyaret etmek suretiyle yeni bir anayasanın yapılması yönündeki çağrılarını tazeledi, görüşmelerini yaptılar. Ve nihayet Meclis Başkanımızla Başbakanımızın 2 gün önce yaptığı görüşme sonucunda mecliste anayasa çalışmalarıyla ilgili yeni bir anayasa çalışmasıyla ilgili girişimler devam ediyor ve süreç işliyor. İnanıyorum ki inşallah bir önceki dönemde başarılamayan anayasa değişikliği çalışması kurulacak uzlaşma komisyonuyla bu dönem yeni bir anayasayla Türkiye geleceğe doğru yolculuğunu sürdürecektir. Tabii tartışılan bir şey var. Takip ediyorsunuz ve izliyorsunuz. Başkanlık sistemi. Değerli